Tahmin ediyorum bundaki en büyük etken son iki üç yıldır BES'teki, ya belki beş yıldır ama biz iki üç yıl diyelim, BES'teki getirilerin çok iyi olması değil mi? Bu mu yani?
Çok doğru.
Asıl, yani yüzde otuz devlet katkısı tamam, onu bir kenara koyuyorum.
Çok doğru. Birkaç faktörden bahsedebiliriz. Tabii ki fonların performansının son birkaç yılda e, reel anlamda da çok yüksek seviyelerde olması, yüzde otuz devlet katkısı ve sistemin birliğinin giderek artması yıllar içerisinde sanıyorum en önemli faktörler olarak karşımıza çıkıyor BES'teki başarının. Ama tabii e, sade vatandaş anlamında baktığımızda onlar tabii ki fon performanslarını öne çıkardıkları için görüyoruz ki bu senede B E S fonları ortalama iki bin yirmi dört yılında ortalamada yüzde kırk dokuz civarında bir getiri sağlamış durumda.
Enflasyon kırk dört nokta otuz sekiz.
kırk dörtler civarında olduğunu kabul edersek yine bir reel getiri, küçük de olsa bir reel getiri söz konusu.
dört beş puan bir getiri ama aslında üç dört evet.
dört beş puan, üç dört puanlık bir reel getiri var. Ama şunu söyleyebilirim, tabii bu fon bazında bakıldığında çok daha yukarıya giden getiriler söz konusu. Örneğin iki bin yirmi dört yılında en yüksek getiri sağlayan emekli yatırım fonlarına baktığımızda bu sene likit fon karşımıza çıktı. Tabii biliyorsunuz ekonomi tarafında, bankalar tarafında da takip ettiğinizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sene yatırım fonlarına, likit fonlara çok yüksek bir ilgi oldu.
Evet.
Yüksek getiri sağladıkları için bildiğim kadarıyla üç dört katına yatırım fonları tarafında bir büyüme var banka tarafında. Benzer bir eğilim emeklilik fonlarında da var. Bu, bu emeklilik fonları da faiz içeren fonlar.
Bunlar faiz içeren fonlar zaten. O yüzden.
Dolayısıyla şu anda likit fonun getirisine baktığımızda yüzde altmış bir seviyesinde bir getiri görüyoruz.
Evet.
Ki bu risksiz denebi ya da en düşük riskli fonlardan bir tanesi. Yine bir başka fon, altın fona baktığımızda yüzde elli beşler seviyesinde bir getiri görüyoruz. Hisse fonda yüzde elli bir seviyesinde bir fon getirisi görüyoruz. Yani kısaca başarılı fonlara baktığımızda bu biraz evvel ortalama olarak verdiğim yüzde kırk dokuzun oldukça üzerinde getiri sağlayan fonlar da var.
Evet.
Ee, Belki daha düşük getiri sağlayan fonlara baktığımızda ise belki bir döviz fonunu sayabiliriz. Ee, Devlet katkısı fonu biraz daha düşük kaldı. Uluslararası fonlar düşük kaldı. Tabii malumunuz dövizin de bu, bu sepet olarak da yüzde on altılar civarında bir getirisi oldu.
Stabil kalmasının tabii, evet.
E, bu tabii döviz fonları da etkiledi. Geçtiğimiz yıllarda hatırlarsınız altın fonları ve döviz fonları daha yüksek getiriler sağlıyordu.
Evet.
Ama bu sene iki bin yirmi dörtte maalesef döviz fonu daha düşük kaldı. Öyle olmasını da bekliyorduk zaten faizlerin yüksek seyretmesinden dolayı. Dolayısıyla baktığımızda biraz evvel sizle de program başlamadan konuşmuştuk.
Evet.
Kabaca şöyle kısa bir örnek vereyim sade vatandaş için.
Tabii. O çok güzel bir örnek. Onu, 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 o çok iyi bir örnek.
Şöyle söyleyeyim, yüz lira bu sisteme koyan bir kişi, bireysel emekli sisteme yüz lira yatıran bir kişi, ortalama getiride yüzde kırk dokuz getiri sağladığını bir kenara koyalım. Bir yüzde otuz da devlet katkısından faydalanıyor. O yüzde otuz da yatırıma yönlendirdiği için yüzde otuz da getirisi sağlıyor.
Hı hı.
Kabaca şöyle bir kaba hesap yaptım. yüz lira yatıran bir kişi yıl sonunda yüz doksan lira ile iki yüz lira arasında bir getiriye ulaştı. Bir tutara ulaştı birikimi. Hangi sistemde Türkiye'de yüz lira yatırdığınızda yaklaşık iki yüz liraya yakın bir sonuç elde edebiliyorsunuz? Benim bildiğim hiçbir sistemde böyle bir getiri yok. Artı çok cömert bir devlet katkısı da bu sistemin bir parçası olduğu için buraya yatırım yaparken bireysel emeklilik sistemine bir bütün olarak düşünmek ve mutlaka tasarruf sistemleri içerisinde yer ayrılması gereken bir finansal araç oldu.
Tabii ona ona da biz biz böyle ben de tamamıyla size katılıyorum. Biz böyle söylediğimizde katılımcılar ya da dışarıdaki kişiler ya iyi de devlet katkısını hemen alamıyorsun ki onu niye hesaba katıyorsun diyorlar. Şimdi o soruyu ben size iletmiş olayım. Devlet katkısını hani yüzde yüzde yani yüzde yüz lira yatırdığınız yüz iki yüz lira getirdiniz ama bunun yüzde otuzu e, devlet katkı. Onu çekemiyor ki vatandaş.
Şöyle, bugün aslında kendi yatırdığınız parayı da hemen yarın çekmek amacıyla yatırmıyorsunuz sisteme.
Evet, doğru.
Bireysel emeklilik sistemi emeklilik döneminin finansmanına yönelik olarak yaratılmış bir sistem. Dolayısıyla bu sistem bir yıllık, iki yıllık değil. Sistem esas sonuçlarını bileşik getiri üzerinden sistemde daha uzun kalma esasına dayalı olarak yaratıyor. Bu sebeple devlet katkısını da diğer taraftan da biliyorsunuz her yıllar itibariyle artan bir şekilde devlet katkısını kazanmaya hak kazanıyorsunuz.
Kazanmıyor.
Emeklilikte hepsini kazanıyorsunuz. Dolayısıyla yatırımcı açısından en rasyonel davranış emeklilik dönemine kadar kalıp hem bireysel emeklilik katkılarını maksimize etmek, hem devlet katkısını yatırım vasıtasıyla maksimize etmek ve en üst düzeyde bir gelirle emekli olmak.